Arabam TV YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü inceleme aracımız iyileştirilmiş performansıyla yeni MG ZS EV. Araçlarında her zaman daha fazlasını sunmaya hedefleyen MG bu modelinde de farklılık yaratmaya devam ediyor. Yenilenen özellikleriyle birlikte model şehir içi ve şehir dışı yaşam alanlarında daha uzun bir menzil sunabiliyor. Hem dış tasarımı hem de teknolojik anlamda gelişen B segmenti ve tamamen elektrikli MG ZS EV modelinin bütün detaylarını sizler için inceledik. Dinamik tasarımıyla dikkatleri üzerine toplayan yeni MG ZS EV, şehir yaşamında rahat kullanılabilecek SUV araçlar arasında yerini alıyor. Izgarasız ön cephesi, Silverstone LED ön farları ve Phantom LED stop lambaları dış tasarımda direkt olarak kendini belli ediyor. Aynı zamanda ZS EV modelinin fütüristik tasarımını destekleyen alüminyum tavan rayları aracın profilini modern bir görünüme kavuşturuyor. Bu sayede araç daha özgün bir ifade kazanıyor. Tasarımın dikkat çeken detaylarından biri ise ızgaranın arkasına yerleştirilen yeni şarj girişi. Yana doğru açılabilen kapak sayesinde sürücülere şarj noktasında büyük kolaylık sağlanıyor. MG ZS EV modelinin renk seçenekleri de alıcıları sevindiriyor. Blade Silver, Pebble Black, Dover White gibi klasik renkler alıcılara sunuluyorken Dynamic Red ve Better Sea Blue gibi hareketli renkler de seçenekler arasında yer alıyor. Bu seçenekleri 17 inç aero kapaklı alüminyum alaşım jantlar, siyah renkli iç mekan ve PU deri koltuklar takip ediyor. Tüm bunların yanı sıra yeni MG ZS EV genişletilmiş dinamik iç tasarımıyla konforu yakalamayı başarıyor. Geniş araç tercih edenlerin veya kalabalık ailelerin dikkatini çekecek olan MG ZS EV modelinin ideal araç ölçüleri bulunuyor. 4323 mm uzunluğa, 1809 mm genişliğe, 1649 mm yüksekliğe sahip olan modelin bagaj hacmi 448 litre olarak karşımıza çıkıyor. Kendinden önceki nesle göre tampon yapısında değişiklikler görülen MG ZS EV modelinin bagajını açmak için MG logosunu kaldırmak yetiyor. İki katlı zemini sayesinde bagaja yerleştirilecek eşyaya uygun taban rahatlıkla ayarlanabiliyor. Koltuklar katlandığındaysa bagaj hacmi 1166 litre gibi geniş bir alana dönüşüyor. Aynı zamanda zeminin altındaysa MG ZS EV modelinin şarj cihazları yer alıyor.
Arka koltuklarda seyahat edecek yolcular için 2 adet USB çıkışı ve havalandırma menfezleri bulunuyor. Böylece yolculuklar daha fonksiyonel ve konforlu hale geliyor. Arka koltukların arkasında içerisinde bardaklık bulunan kol dayama alanı ise yolculuk esnasında ihtiyaç duyulan anlarda kolaylıkla açılabiliyor. Elektrikli bir araç olduğundan dolayı modelimizde şaft tüneli de bulunmuyor. Bu sayede arkada seyahat eden yolcuları daha düz bir zemin karşılıyor. MG ZS EV modelinin boyutları ve panoramik cam tavanı arka yaşamı geniş ve ferah bir hale getiriyor. Aynı zamanda arka yaşam alanının fonksiyonel özellikleri yolcuların bütün temel ihtiyaçlarını karşılamaya yetiyor. Yolculukları daha eğlenceli ve dinamik bir hale getirebilmek için 3 boyutlu ses efekti ve 6 adet hoparlör araçta yer alıyor. Böylece daha keyifli yolculuklar yaşanabiliyor. Kokpit alanında da ferahlığı temele alan MG ZS EV modelinin saklama alanları sürücü ve ön koltukta seyahat edecek yolcular için ideal düzeyde. Sürücü ve ön yolcu koltuğunun arkasında bulunan saklama alanındaki 2 adet bardaklık ve küçük eşyaların kolayca yerleştirilebileceği kapaklı göz oldukça kullanışlı bir alan oluşturuyor. Aynı zamanda orta boy bir torpido da araçta yer alıyor. İklim kontrolü ve PM2.5 filtreli klima sayesinde ise araçtaki bütün yolcular daha temiz bir hava soluyabiliyor. Önceki nesle oranla daha güçlendirilmiş bir motora sahip MG ZS EV modelinin azami motor gücü 115 kW olarak karşımıza çıkıyor. Aynı zamanda model 280 Nm tork değeri sunuyor. ZS EV sıfırdan 100 km'ye hızlanmasını 8.6 saniyede tamamlıyor. Sıfırdan 50 kilometreye hızlanmasını ise 3.6 saniyede tamamlıyor. İhtiyaç anında yüksek çekme kapasitesi sayesinde bu elektrikli araç 500 kilogram ağırlığı çekebiliyor. Ayrıca güçlendirilmiş motoru ve kullanışlı tavan rayı 75 kilograma kadar yük taşımanıza imkan sağlıyor. Kalabalık aileler için güçlü bir seçenek olan MG ZS EV, arkanıza yaslanıp yolculuğunuzun keyfini çıkarmanıza yardımcı oluyor. Yeni MG ZS EV modelinde bulunan yüksek kapasiteli batarya sayesinde 440 kilometreye kadar WLTP menzili sunuluyor. Bununla beraber MG 92 kW'a ulaşan hızlı şarj özelliğiyle aracı 40 dakikada %5'ten %80'e kadar şarj edebilme imkanı sunuyor. Böylece sürücüler zaman tasarrufu sağlayabiliyor. Ayrıca akıllı ısı yönetimi sistemi sayesinde batarya her zaman ideal sıcaklığını koruyabiliyor. MG ZS EV modeli V2L teknolojisine sahip SUV araçlar arasında yer alıyor. V2L teknolojisi sayesinde araçtan araca şarj mümkün kılınıyor. Sistem farklı elektronik aletleri de rahatlıkla kullanılabilir hale getiriyor. Aynı zamanda kinetik enerji geri kazanım sistemi sürüş esnasında kaybedilen enerjiyi araca tekrar kazandırıyor. Eco, Sport, ve normal olmak üzere 3 farklı sürüş moduyla bizleri karşılayan yeni MG ZS EV, ister şehirde, ister şehirler arası yollarda keyifli sürüş deneyimi yaşamanızı sağlıyor. Elektrikli bir araç olmasının getirdiği bir artıyla MG ZS EV sessiz ve konforlu seyahatleri mümkün kılıyor. MG ZS EV modelinin standart olarak sunulan birçok güvenlik donanımı sürüş esnasında sizi daha güvende hissettiriyor. Adaptif hız sabitleyici, akıllı uzun far kontrolü, şerit ihlal ikazı, trafik işareti tanıma, arka trafik uyarısı ve kör nokta monitörü her zaman güvende kalmanıza yardımcı oluyor. Isıtmalı yan aynalar ve arka cam ısıtması ise görüş açınızı daima net hale getiriyor. Tüm bunlarla beraber 170 derece görüş açısına sahip 10.1 inç dokunmatik ekran, güneş ışınlarına rağmen size yüksek okunabilirlik sağlıyor. 7 inç dijital gösterge ve kablosuz şarj imkanı da ihtiyaçlarınızı karşılamaya yetiyor. Çok yönlü ve tamamen elektrikli olan MG ZS EV sadece Luxury donanımıyla satışa çıkıyor. Ayrıca Luxury donanımında pek çok özellik ve yenilik standart olarak alıcılara sunuluyor. Performans 4.5, Tasarım 4.5, Konfor 4.5, Teknoloji 4, Elektrik tüketimi 5. MG ZS EV modelinin arabam.com puanı 5 üzerinden 4.5 puan. Bugün sizler için tamamen elektrikli SUV MG ZS EV modelini inceledik. Peki siz bu araç hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazarak fikirlerinizi bizimle paylaşabilir, bir sonraki videoda testini görmek istediğiniz marka ve modeli belirtebilirsiniz. Bu tarz videoların daha fazla gelmesi için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi sürüşler.